Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun.
Amin.
Tam televizyon karşısına geç. İyi görünüyor mu?
Burayı kapatıyor.
Görüntüyü de kapatma başkasını.
Kapandı bile.
Şimdi değerli kardeşlerim, <clears throat> Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın iki tane oğlu oldu biliyorsunuz. Birisi İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, birisi de İshak Aleyhisselam. İkisi de mucizeyle dünyaya geldiler. Yüce Allah İbrahim Aleyhisselam 90 yaşların civarındayken Ya Rabbi bana bir evlat verirsen kurban edeceğim diye adakta bulunmuştu. Yüce Allah da onun o duasını kabul ederek İsmail Aleyhisselam'ı Hazreti Hacer annemizden dünyaya getirdi. Öncesinde Hazreti Sare annemiz ile evli. Sare annemiz kısır ve 90 yaşlarına geldiler, çocukları olmadı. Sare annemiz de çok ahlaklı, edepli, takvalı, düşünen, kocasını düşünen bir hanımdı. O yüzden İbrahim Aleyhisselam'a dedi ki, benim çocuğum olmuyor, bir başkasıyla sen evlen, bir evladın olsun dedi. Kadını görüyor musunuz yani? Dolayısıyla Hazreti kısa bir süre sonra Hacer'i bir ülkenin kralı ona hediye etti Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Hazreti Sare annemize. Hazreti Sare annemiz de bununla evlen dedi Hazreti Hacer'le. Evlendi İbrahim Aleyhisselam. Ondan işte Hazreti İsmail Aleyhisselam oldu. O Allah'ım bana bir evlat verirsen kurban edeceğim duası neticesinde İsmail Aleyhisselam oldu. Ve bunları götürdü İbrahim Aleyhisselam, Şam'da yaşıyorlar. Mekke'nin olduğu yere koyup geldi. Neden? Baktı ki biraz kıskançlıklar olacak. Anladı Yüce Allah'ın emriyle tabi. Tabi bu Hazreti Hacer'in çocuğu olunca Sare annemiz de keşke benim de bir çocuğum olsa dedi. Bir çocuk aşkı da ona doğdu. Zaten vardı ama bir dua etti. Duası kabul oldu. Bir gün <clears throat> İbrahim Aleyhisselam ile Hazreti Sare annemiz odalarındayken melaike müjdeyi getirdi. Mucizevi bir müjdeyi getirdi. Ve şöyle buyurdu Yüce Allah Hud suresinin 71, 72 ve devam eden ayetlerinde. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emra'etuhu qaimetun fedhahiket febeşşernâha bi İshâka ve min verâi İshâka Ya'kub. Ve emra'etuhu getirdiği zaman melaike kaimetun o esnada ayaktaydı. Yani Hazreti Sare ayaktaymış.
Fellahiket güldü. Melaike müjdeyi getirmiş İbrahim Aleyhisselam'a, senin bir çocuğun olacak, sizin bir çocuğunuz olacak. O esnada da ayaktaymış, kıyamdaymış. Hazreti Sare annemiz gülmüş. Benim çocuğum mu olacak diye böyle gülüşmüş. Yüce Allah fellahiket güldü diyor. Febeşşernâhe müjdeledi melaike. Bi İshak'a İshak'ı ve min verai İshak'a Yakup. İshak'ın arkasından da Yakup Aleyhisselam'ı. Tabi Yakup Aleyhisselam bunların çocuğu değil. Buradaki müjdelenen mesele İbrahim Aleyhisselam'dan sonra İsmail Aleyhisselam peygamber olacak. İsmail Aleyhisselam'dan sonra İshak Aleyhisselam peygamber olacak. İshak'tan sonra da Yakup Aleyhisselam'ın peygamber olacağını söyledi. Yoksa buradaki Yakup Aleyhisselam'ı da Hazreti Sare dünyaya getirdi değil. Hazreti Sare'nin sadece İshak Aleyhisselam oğlu. Böyle müjdeyi melaike getirince işte evlerinde verdi ve Hazreti Sare annemiz de güldü. Yani benim çocuğum nasıl olsun diye güldü orada. Ama melaike müjdeyi getirip gitti. Verip gitti. İshak aleyhisselam, yani İshak adında bir çocuklarının olacağını. Bu esnada İbrahim aleyhisselam 100 yaşında, Sare annemiz de 90 yaşındaydı. Müjdeyi verip gidince melaike bir mucizevi olarak İshak aleyhisselamın arkasından Hazreti Sare annemiz şöyle dedi. Yüce Allah da onu dediğini Kur'an'a yazdı yani. Galet ya veylete e elidu ve ene acuzu ve hâze ba'li şeyha inne hâze le şey'un acib. Galet dedi ki Hazreti Sare annemiz, ya veylete, vay bana, vay halime, eyvah nasıl olacak? Nasıl olacak bu iş? E elidu, nasıl doğuracağım ben? Nasıl bir anne olacağım bu yaşta? Vay halime, ben nasıl doğuracağım? Dedi. Ve ene, ben acuzu. Acuzum. Acuz demek kısır demek. Ben kısırım. Ve hâze bu ba'li şeyha. Kocam da yaşlı, şeyh. Şeyh demek yaşlı demek. Ba'li şeyha, kocam da çok yaşlı, 100 yaş civarlarında. Ben acuzum, yani işte kısırım. Doğuracak, çocuk doğuracak şeyim yok, özelliğim. Kocama bakıyorum, o da 100 yaşında ihtiyar. Böyle olunca ben nasıl anne olacağım dedi. Nasıl doğuracağım?
Evet. Melaike tekrar bu sefer gelerek şöyle dedi. Kale inni hâzâ yok melek değil, kendisi dedi. Kalet dedi ki hâzâ bu inne hâzâ leşey'ün acib. Bu çok acayip bir şey. Olağanüstü durum dedi yani. Siz de takdir edersiniz yani 100 yaşından sonra bir adamın çocuğun olması çok zor yani. Şimdi hele hele de gençlerin çocuğu olmuyor. Hep kısırlaştılar. Bir de yaşlanınca 100 yaşından sonra işte ancak sadece İbrahim Aleyhisselam ve Hazreti Sara annemizin bu mucizesi duyulur. Bu çok acayip şaşılacak bir şey dedi. Melaike gelerek dedi ki şaşma dedi. Ayet-i kerimelerin devamında. Bu Rabbinin işidir. O bir şeye ol der, o da olur. Rabbinin emriyle bu iş oldu. Şaşılacak bir durum yok dedi ve gitti. İşte İshak aleyhisselam bir mucizeyle dünyaya geldi böyle. İsmail aleyhisselamdan sonra şaşırttı hem babasını hem annesini hem etrafındaki insanları. Bir mucizeyle dünyaya geldi. Böyle mucizeyle dünyaya gelen bir çocuğun da hayatında birçok mucizeler oldu. Mesela İsmail Aleyhisselam'dan sonra, peygamberliğinden sonra bu İshak Aleyhisselam işte. İbrahim Aleyhisselam diğer oğlu peygamber olunca kavmi inanmadılar buna. Dediler ki ey İshak, bizim sana inanmamız için şu hayvanlara emret, şu hayvanlar senin peygamber olduğunu kabul ederlerse, bu hayvanlardan senin peygamber olduğunu duyarsak biz de sana inanırız dediler. Hani Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya, öyle insanlar vardır ki meleklerin seviyesinde, öyleleri vardır ki hayvanlardan da aşağı. Şimdi bunlar hayvandan aşağı olmayı istiyorlar. Şimdi gör bak. Bu sefer İshak Aleyhisselam hayvanlara emretti. Dedi ki hayvanlar ben kimim? Hayvanlardan keçi, ceylan ve teke söz aldı. Ceylan dedi ki sen Halilullah'ın oğlusun dedi. Bizzat insanların işiteceği şekilde dile geldi Allah'ın emriyle, sen Halilullah'ın oğlusun. Yani Halil İbrahim Aleyhisselam ya, sen onun oğlusun dedi. Teke de dedi ki sen Allah'ın peygamberisin.
Keçi de dedi, sen de Allah'ın peygamberisin, sana inanmayan cehenneme gider dedi. Ve bu kavmi, bu hayvanların İshak Aleyhisselam'ın peygamber olduğunu söylediler hayvan haliyle. O öyle mi deyip bir takımı iman ettiler. Ama bir takımı yine hepsi iman etmedi. Bu hayvanların işte konuşması, İshak Aleyhisselam'ın peygamberliğini söylemesi büyük bir mucize oldu ona verilen. Sonra başka bir gün hayvan şeyi getirdiler. Derisi getirdiler. Dediler ki ey İshak, şu ölmüş hayvan derilerini cana getirirsen seni peygamber olduğuna iman ederiz, inanırız dediler. İshak Aleyhisselam da o hayvan derilerinin içerisine kum doldurdu ve Yüce Allah'a dua etti. Hayvanların hepsi ayağa kalktı, canlandılar. Mucize olarak ve kavminin yine iman edenleri çok oldu. Bu mucizeyi görünce iman edenler oldu fakat inkar eden de yine inkarına devam etti, nasibi olmayan. Başka bir gün adamın birisinin sürüsü acuz, yani biraz önce söyledi ya ayet-i kerimede Yüce Allah, kısır, doğurmuyor. Sürüsünü getirdi, dedi ki ey İbrahim, ey İshak, benim şu sürüm kısır. Bunlar eğer doğurursa sana iman ederim dedi. Tabi bu olaylar halkın gözünün önünde, insanların, herkesin olduğu yerde cereyan ediyor. İshak Aleyhisselam da o sığır koyunların üzerine ellerini şöyle bir sürdü. Birkaç gün sonra hemen doğurdular hepsi. Allah Allah. Allahü Teala'nın işte peygamberlerini, peygamberliğinin desteklemesi. Neticesinde <coughs> koyunlar da doğurdular. Kavmi bu durumda da iman ettiler. Birçoğusu iman etti bu mucizeler neticesinde. Yine İshak Aleyhisselam böyle mucizevi bir dünyaya gelince birçok mucize gösterdi hayatında. Hayvanlara bindiği zaman, affedersiniz işte merkep olur bu, deve olur, at olur. Hayvana bindiği zaman aşağı doğru giderken hayvanın ön ayakları yükseliyor. Yukarı doğru çıkarken arka ayakları yükseliyor.
Dengeyi sağlıyor.
Dengeyi sağlıyor.
Terazisini bozmasın diye.
<laughs> Yani Yüce Allah peygamberini orada bile destekliyor mucizevi olarak ve insanlar bunu görüyorlar. Kendileri böyle aşağı giderken hayvanlar bakıyorlar, biz tepe aşağıda gidiyoruz. İshak Aleyhisselam düz gidiyor.
Öyle olunca şaşırıyorlar tabii. İshak Aleyhisselam'da bir şey olduğunu fark ediyorlar. Bir mucizevi yönünün iman ediyorlar. Dolayısıyla İshak Aleyhisselam'ın döneminde kendisi böyle bir mucizevi hayatla geldiği için Yüce Allah ona birçok mucize vererek onu destekledi. Ve kavminden iman etmeyenler de çok oldu değerli kardeşlerim.